Ama oraya kadar kürek çekmek zordu. Ee, fakat denizin o dalgaların üzerindeki adrenalin bambaşka. Buradan herkese tavsiye ediyorum. Başkan arkadaşlara da meydan okuyoruz.
<laughs> Mesela kim olabilir?
Evet. Vallahi hepsi olabilir. Yani özellikle de çok spor yaptığınız zaman Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz Bey'e. Biraz önce hocamdan dedik, Murat abi de çekiyormuş burada kürek herhalde.
Yine ev sahibi oluyor şu anda.
Murat abi ev sahibi. Dolayısıyla Murat abi zaten tecrübeliymiş.
Başkanlar yarışıyor.
Başkanı da davet ediyoruz. Hüseyin, kitap okumak gibi değil bu iş Hüseyin'ciğim. Gelecek kürek çekecek. Ona da bakıyoruz bir taraftan.
Videonun bomba yeri burası.
Ama yani şöyle söyleyeyim, özellikle de Üsküdar'da denize sıfır olan ve Pendik Ahmetçin denizimiz var falan deyip yapmasınlar. Geliyoruz, kürek çekmeye davet ediyoruz kendilerini. Bu videoyu da buradan aha da gönderiyorum.
Sağ ol.
Ben de buradan Bağcılar Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Abi gelme.
Lokman kardeşim lütfen sen bak yaparsın sen. Seni de bekliyoruz.
Eyvallah, sağ ol. Hoş geldin abi.
Ben kaçırdım ama dışarıdan sizi en çok güzel.
Nasıl görünüyor?
Başkanımızı çok güzel video çektim dışarıdan. Tabii sizi şeyde gördüm ben. Derede gördüm. Denizde görmedim.